Bir tane devlet hastanesinden 200 tane psikolojik soru çözdürüyorlar. Çözdürmüyorlar efendim. Hepimiz biliyoruz. Birçok devlet hastanesine gidiyorsunuz. Orada yaklaşık sabah 9'da gitsen öğlen 12'ye kadar 5 tane muayeneden geçiyorsun ve taşıma ruhsatıyla ilgili sağlık raporunu alabiliyorsun. Bence bu olmamalı. <laughs> Yani üzgünüm. Bunu isterseniz kızın, istiyorsanız bu yönde almış olun. Hangi hastaneden bahsettiğimi biliyorsun. Sen biliyorsun. O yüzden bana isterse, özellikle İstanbul'da yaşayanlar çok iyi bilir. Bana isterseniz kızın ama doğrunun adı yanlış olmaz. Yani bu böyle olmamalı ve gerçekten mental olarak da fiziksel olarak da belli şartların konulup bu şartlar nezdinde bir insanın taşıma ruhsatı alıp alınamayacağına karar vermeli. 5 yılda bir harç bedeli ödeyip 5 yılda bir acaba adamın bu finansal düzeni bozuldu muya bakmak yerine 5 yılda bir belli eğitimlere, belli sağlık prosedürlerine, belli yeterlilik sınavlarına belki yönlendirilip